Bir erkek için en önemli giysi dendiği zaman kuşkusuz akla ilk olarak takım elbise geliyor. Takım elbise taşımak büyük bir özen ister. Giyildiği andan itibaren kişiliğinizi adeta değiştirir ve davranışlarınızı şekillendirir. Türk yapımı dizilerde son yıllarda moda haline gelen takım elbise birçok dizide erkek başrol oyuncularının vazgeçilmezi haline gelmiş durumda. Bu videomuzda sizler için takım elbisenin en çok yakıştığı Türk ünlülerin listesini yaptık. Listemizin on beşinci sırasında karizmatik oyuncu Kaan Urgancıoğlu yer almaktadır. Giydiği takım elbiseleri kendine has giyim tarzına uyarlayan oyuncu gömlek seçimlerini hep yakasızlardan yana kullanmıştı. on dördüncü sıranın sahibi en uzun boylu oyunculardan olan Furkan Palalı aldı. Oynadığı her rolün hakkını fazlasıyla veren Gökhan Alkan on üçüncü sıranın sahibi oldu. Berk Oktay on ikinci sırada yer aldı. on birinci sırada Gönül Dağı'nın Taner'i Berk Atan yer almayı başardı. Listede onuncu sırada Kerem Bürsin yer aldı. dokuzuncu sıranın sahibi son yılların en başarılı oyuncularından olan
Murat İnanmış oldu.
genç oyunculardan olan Alp Navruz karizmasıyla listede sekizinciliği elde etti. Takım elbisenin en çok yakıştığı oyunculardan biri Çağlar Ertuğrul yedinci sırada yer aldı. Aras Bulut İynemli listede altıncı sırada yer almayı başardı. beşinci sırada Kardeşlerim dizisinin yakışıklı oyuncusu Onur Seyit Yaran yerini aldı.
Dördüncü sırada Kan Çiçekleri dizisinden Barış Baktaş yer aldı.
Türkiye'nin en karizmatik oyuncularından olan Burak Özçivit listede ilk üçe girmeyi başardı. Zirvenin ortağı Üç Kız Kardeş dizisinin başarılı oyuncusu Gökberk Demirci oldu. Listemizde birinci yeri tutarak şampiyon olan yakışıklı oyuncu Halil İbrahim Ceyhan genellikle siyah takım elbise giymeyi tercih ediyor. Sizce birinci sırada hangi ünlü olmalıydı? Siz de bu liste hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz.